Kıymetli izleyiciler, gerek Kur'an-ı Kerim'de, gerek hadis-i şeriflerde, gerekse İslam alimlerinin kitaplarında kul hakları ile ilgili çok önemli açıklamalar vardır. Mukaddes dinimizde kul haklarının önemi çok büyüktür. Üzerinde kul hakkı bulunduğu halde ölen kimse cennete giremez. Bakın, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda buyuruyor ki, Buhari'de geçiyor efendim. Üzerinde kul hakkı olan ölmeden önce ödeyip helallaşsın. Çünkü ahirette altının malın değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınır. Sevapları olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenir. Kur'an-ı Kerim'den sonra en kıymetli kitap olan Sahih Buhari'de geçen bir hadis-i şerif efendim. Yine sevgili Peygamberimiz buyurmuştur ki, müflis şu kimsedir ki, bu da Sahih Müslim'de geçiyor. Başta müflis kimdir diye soruyor. Sahabiler de aleyhimür rıdvan, efendim sermayesini kaybeden tacire biz müflis deriz diyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakiki müflis şu kimsedir ki, kıyamette amel defterinde pek çok namaz, oruç ve zekat sevabı bulunur. Fakat bazılarına çeşitli yönlerden zararı dokunmuştur. Mesela kimini dövmüştür, kimine sövmüştür, kimini gıybet etmiştir, kimine iftira atmıştır. Sevapları bu hak sahiplerine verilir. Hak sahiplerinin hakları ödenmeden önce bu kişinin sevapları biterse, onların günahları bunun üzerine yükletilip cehenneme atılır. Evet, Sahih Müslim'de geçiyor bu hadis-i şerifte. Dünyada ne oluyor efendim? Bir kimse borçlu olunca evine haciz geliyor. Değerli eşyası ne varsa, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, televizyon, halılar hepsini alıp götürüyorlar. Eğer bunlar kafi gelmezse hapse atıyorlar değil mi efendim? Ahirette insanların hakları varsa bir kişide onun sevapları onlara alacaklara dağıtılacak. Sevabı kalmamışsa bu defa öbürlerinin günahları buna yüklenecek. Efendim, kendi günahlarımızı bile biz çekemeyiz. Bir de başkalarının günahları bize yüklenecek olursa maazallah halimiz perişan olur.
Hadis-i şeriflerde zikredildiği gibi üzerine hak geçen kimselerin verecek sevapları kalmazsa borçlarını ödemek için cehenneme girerler. Ancak cezalarını çektikten sonra cennete gidebilirler. Bilindiği üzere dünyada da borçlu kimseler haczedecek bir şeyleri kalmamışsa hapsediliyorlar. Müslüman ne kadar çok günahkar olursa olsun günahların cezasını çektikten sonra muhakkak cennete gider. Fakat cehennemde ceza çekmek de öyle kolay değildir. Yalnız kafirler cennete giremezler. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Kibri, hıyaneti ve kul borcu olmayan mümin cennete girer. Nesai'de geçiyor. Kul borcu olan bu dünyada iken helallaşmalıdır buyuruyor kitaplarda. Şimdi bu başlık altında da birkaç kelime arz edelim sizlere. Kul haklarını Allahu Teala'nın haklarından önce ödemek gerekir. Kul hakkı olan günahların affı güç ve azapları daha şiddetlidir. Başkasının hakkını yiyen, hak sahipleriyle helallaşmadıkça affa uğramaz. Yani üzerinde kul veya hayvan hakları bulunanı Allahu Teala affetmez ve bunlar cehenneme girip cezalarını çekeceklerdir. Onun için herkese iyi davranmalıyız, üzerimize hak geçirmemeye çalışmalıyız diye Abdülgani Nablusi rahmetullahi aleyh El Hadikatü Nediyesinde tavsiyelerde bulunuyor. Demek ki kul borcu olan bu dünyadayken helallaşmalıdır. Kul borcu ile ölürsek birçok sevabımız hak sahiplerine verilir. Sevabımız kalmazsa onların günahlarını yüklenmek zorunda kalırız. Müslüman, diğer Müslüman kardeşini en az kendisi kadar düşünür. Kendisine yapılmasına uygun görmediği şeylerin başkalarına da yapılmamasını ister. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kendisi için istediğini, arzu ettiğini, sevdiğini, din kardeşi için istemeyen, sevmeyen kamil mümin olamaz. Buhari'de geçiyor efendim. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsi. Müslüman başkalarına güzel öğüt verir. Hadis-i şeriflerde siz din kardeşinizin aynasısınız. Onda gördüğünüz lekeyi siliniz buyruluyor. Ebu Davud'da geçiyor bu. Müslüman herkesin gönlünü hoş etmeye, üzüntüsünü gidermeye çalışır. Bakınız hadis-i şeriflerde buyuruldu ki bir mümini sevindireni Allahu Teala kıyamet günü sevindirir. İbn-i Mübarek. Bir kimsenin üzüntü ve sıkıntısını gidereni veya bir mazluma yardım edeni Allahu Teala 73 defa mağfiret eder. Haraiti.
Allah indinde en makbul amel bir mümini sevindirmek, kederini gidermek, borcunu ödemek veya karnını doyurmaktır. Beyhakî. Müslümanların dertleriyle ilgilenmeyen onlardan değildir. Hakim. Müslüman baştan sona faydalı kimse demektir. O halde diğer Müslümanlara elinden gelen yardımı yapmalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, şu iki şeyden daha kötüsü yoktur. Eşşirkü billah ve darru bil müslimin. Allah'a şirk koşmak ve onun kullarına zarar olmak. Müslümanlara veya umumi olarak kullarına zarar olmak. Şu iki hasletten de daha üstünü yoktur. El imanu billah ve nef'u lil müslimin. Allah'a iman etmek ve onun kullarına faydalı olmak. Müminlere faydalı olmak diye geçiyor orada ama umumi ifade de var. Bu Deylemi'de zikredilen bir hadis-i şerif. Kim bir mümini bir münafığın zulmünden, eziyetinden korursa Allahu Teala da kıyamette bir melek gönderip onu cehennem ateşinden korur. Ebu Davud'da geçiyor. Din kardeşinin işini bir müddet takip eden <coughs> kimse o işi görsün veya göremesin 2 aylık itikaftan daha çok sevap alır. Hakim. Bakın itikaf kişinin Allahu Teala'ya yaptığı şahsi ibadet. Ama bir din kardeşinin işini görmek için giderse bu itikaftan daha kıymetli oluyor. Peygamber Efendimiz unsur ehake zalimen ev mazlumen buyurdu bir gün. Mazlum da olsa zalim de olsa din kardeşinize yardım ediniz. Ya Resulallah, mazluma yardımı anlıyoruz ama zalime nasıl yardım edeceğiz dediler. Tahcizuhu ani zulüm ve zelke nasru. Onun zulmüne mani olmak suretiyle yardım etmiş olursunuz. Efendim, Buhari'de geçiyor bu da. Bir kimse Müslümanlara her gün dua ederse makbul insan olur. Namaz kılan mümin tahiyyatta salih kullara dua etmektedir. Ne şekilde? Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin diyoruz değil mi efendim? Allah'ın selamı bizim ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Darülfünun müderrislerinden Seyyid Abdülhakim Efendi Hazretleri bu konuyla ilgili olarak buyuruyor ki Namaz Risalesinde namaz kılan müminler, Müslümanlar namaz kılmayanlardan ahirette davacı olacaklar, hak talep edecekler. Diyecekler ki ya Rabbi bunlar bize dua etmediler. Niye? Namaz kılmayınca dua da etmemiş oluyorlar. Ve Müslümanların yaptıkları bu duadan da namaz kılmayanlar istifade edemiyorlar. Çünkü Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Allah'ın selamı bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Namaz kılmayan salih olma vasfını yitiriyor, kaybediyor.
Allahu Teala tevbe edilince bütün günahları affediyor. Ama kul hakkını niye affetmiyor? Efendim, kul hakkı olmayan günahlarda Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına riayet edilmemiş olur. Şartlarına uygun tevbe edilince muhakkak affedilir. Kul hakkı olan günahlarda ise hem Allahu Teala'nın emrine isyan vardır, hem de o kimsenin hakkı geçmiş olur. Tevbe edilirse Allahu Teala yine günahı, yani kendi hakkını affeder. Fakat kul hakkı için maddi bir hak ise sahibine geri vermek, diğer haklar için ise hak sahibine helallaşmak gerekir. Görülüyor ki kul hakkının önemi büyüktür. Ama Allahu Teala isterse kul haklarını da affedebilir. O kendi yetkisindedir efendim. Hatta İbn-i Mace'deki bir hadis-i şerifte denizde şehit olanların <coughs> bütün günahları, hatta kul hakları da affolur buyruluyor. Burada görüldüğü gibi kul hakları son derece önemli. Allahu Teala'nın kendisiyle ilgili günahları affedeceğini İslam alimleri belirtiyorlar ama kul haklarını kullarına bıraktığını da ifade ediyorlar. Ahirette kul affetmedikçe Müslümanın, müminin cennete girmesi mümkün değildir. Cenab-ı Hak bütün kul haklarından bizleri muhafaza buyursun efendim.